Ekonomi notlarıyla devam ediyoruz. Piyasayı ve ekonomide gelinen noktayı konuşacağız. Kıymetli bir konuğum var. Bizlere Tacirler Yatırım Yönetim Kurulu Danışmanı Mehmet Aşçıoğlu eşlik edecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen piyasaya bakalım isterseniz.
Bakalım.
Yatay bir görünüm. Uzun süredir sıkışık bir piyasa. Bazı seviyeler yukarıda aşağıda zikrediliyor ama o ifade edilen seviyelerin dışına da çıkmıyor endeks. Burada yeni bir talebin olmadığı için mi biz böyle bir fiyatlama görüyoruz? Çok olumlu gelişmeler var ama hiç burada karşılık bulmuyor gibi.
Şimdi bütün borsaları ilave para girişleri besliyor. Şimdi Amerika'da pandemiden beri hala yükselen, yükselmeye devam eden borsa gözlemliyoruz. Hoş bir haftadır onlar da durağan bir seyir izliyorlar. En temel sebebi dolaşımdaki tabii ki dolar miktarının artması ama onun dışında bu parasal genişlemeyle birlikte şirketlerin karlılığının beslenmesi ve borsa yaklaşımı içinde de ilave para girişlerinin sürekliliği idi. Şimdi muhtemelen orası da dahil olmak üzere dünyayı da buna dahil edebiliriz. Para arzının daralmasıyla birlikte benzer şeyleri onlar da yaşamaya başlayacak. Ama biz tabii ki bunu para politikasının değişimiyle geçtiğimiz yıldan itibaren yaşamaya başladık ve hala devam ediyoruz. Bunu hep anlatıyorum. Geçen yayında da anlattım. Yine aynı noktadaydık. Yine aynı şeyi konuşuyoruz. 10 milyona yakın borsamıza yatırımcı kitlesi oluştu 2020 pandemi sonrası. Bunların neredeyse 3 milyondan daha fazlası da hesaplarını kapatıp bu 4 yıllık süreden sonra borsayı terk etti. Bunların da çoğu yine belki de halka arz yatırımcısıydı. Yani fiktif olarak halka arzdan daha fazla hisse senedi almak için açılmış olan hesaplardı. Ama biz tarihinde hiçbir dönemde bu kadar çok yatırımcıyı bir arada görmedik. Hala 6,5 milyon üzerinde bir yatırımcı sayısı var borsada.
Bunu mesela kabaca 5,5 milyona halka arz yatırımcısı diyebilir miyiz?
Yok diyemeyiz. Bence %60'ı belki olabilir kalan miktarın ama büyük bir kısmı da borsada yatırım yapmış. Hatta çoğu baktığınız zaman finansal özgürlüğünü kazanmak isteyen temettü yatırımcısı, finansal okuryazarlıkta belli bir seviyeye ulaşmaya çalışan gençler kategorize etmek gerekirse ama çoğu daha çok uzun vadeli yatırım anlayışıyla ya da inancıyla borsaya gelmiş ve hala borsada da yatırımını koruyan bir kitle. Tabii onların uzun vade yaklaşımı içinde ne kadar vadeleri uzun kalacak onu bilmiyoruz. Çünkü Türkiye'de uzun vade dediğinizde baktığınız zaman gelişmekte olan ülkelerin gelişmiş ülkelerle mukayesesinde süreler tabii ki daha kısa.
Volatilitenin yüksekliği, geçim koşullarının gelişmiş ülkelere nazaran kişi başı kazancın, kişi başı harcama oranlarının düşüklüğü sebebiyle, daha doğrusu tasarruf oranlarının düşüklüğü sebebiyle sürelerin daha kısa olduğu dikkat çekiyor. Bizde uzun vade düşünenlerin vadesi en fazla 2 yıl. Kimse 5 yıl ya da ötesi için bir yatırım yapmıyor. Onu özendirmek amacıyla bireysel emeklilik sistemine geçildiğinde devlet katkısı biliyorsun getirilmişti. Ki bireysel emeklilik sisteminde kurulan fonlar, bireysel emeklilik fonları yabancı satarken Türkiye'deki belki de satılan pozisyonun çoğunu da almayı başardılar. Ama orada da tabii ki son dönemde her ne kadar baktığın zaman yeni iş gücü katılımı artıyor olsa da ilave girişler ve seçimlerde ilave borsa seçimleri söz konusu olmadığı için oradan da bir para katkısı sağlayamadığımızdan mevcutta şu an bu yatırımcı sayısını tutuyor olmak bile başarı. Ama ben geçen yayında da söylemiştim. Bunların çoğunu biz zaman içinde eğer bu bant içindeki hareket, yatay piyasa koşulları devam ederse kaybedebiliriz. Hani umuyorum ki 6. aya kadarki sürede faiz indirimlerinin devam edeceğini düşünüyorum. Faiz indirimlerinin devamıyla özellikle yabancı taraftan ki tek kısa vadede tek beklentiyi o yabancı para girişi beklentisi yaratıyor. Yabancı kaynaklı bir para girişinin olması halinde endekste tekrar geçmişteki zirve seviyesinin görülmesi ve test edilmesi mümkün olursa 6. ay öncesi ya da sonrası da olabilir bu yıl içinde, en azından o yatırımcıları da tutmayı başarırız diye düşünüyorum. Ama aksi takdirde ilave kayıplar muhakkak yaşanacak.
2024 yılında 38 şirket halka açılmış. Kabaca getirisi %30 bu 38 şirketin.
Evet.
Bu senede 8 şirket fiyatlanan halka arz olan var. Kabaca %5-6 civarında bir getirisi var bu şirketlerin ortalama kümülatifte. Halka arzların böyle bir piyasa döneminde devam etmesine nasıl bakmak gerekir? Bir ara verilmesi gerekir mi mesela?
Dünün konusu oydu. Doğrulanmamış bir haber düştü piyasaya. Halka arzlara ara verilmesi işte değerlendiriliyor. Karar verici, düzenleyici, denetleyici kurum tarafından. Burada kastedilen SPK muhtemelen. En nihayetinde tabii ki halka arzlar piyasada özellikle para girişinin daraldığı, parasal genişlemenin durduğu noktada devam ediyorsa muhakkak ki borsada işlem gören hisse senetlerine ayrılacak parasal miktarı da etkiliyor. Neticede parasal genişleme dönemlerinin aktörü borsa. Çünkü o dönemde paraya erişim, parayı mal etmek, yani kredili Hisse senedi alımı dahil ya da kredi kullanmanın maliyetinin düşüklüğü oldukça kolay olduğu için borsa endeksinde pozitif seyirle öyle dönemleri yaşıyor ve görüyoruz da ki bu 4 yıl öyleydi. Ama şimdi neredeyse artık bir yılı bulacağız, hatta geçeceğiz. Biz ciddi sıkı para politikası uyguluyoruz yüksek enflasyon sebebiyle. Temel amaç da fiyat istikrarı, yani enflasyonun düşürülmesi. Hala da dezenflasyonist süreçte de hızlanmayı sağlayabilmiş değiliz. Geçen yılın tamamını o hedefle ve sürekli revizasyonla boşa geçirdik. Enflasyon yine yüksek seyretti. Bu sene eğer bu başarılırsa tabii ki yine parasal bir miktar paraya erişimin kolaylaştığı, yeniden parasal genişleme olur muyu konuşacağımız bir dönem başlayabilir. Ama hala çok erken. Böyle bir dönemde halka arzların sayısının ve yoğunluğunun artarak gelmesi tabii ki borsanın seyri açısından, borsaya giren paraya mani olmanın dışında para çıkışına sebep olması açısından şu anda negatif bir pozisyon, negatif bir durum yaratıyor. Bir de her sene halka arzlarla ilgili olarak düzenlemeler söz konusu. Burada halka arza başvuracak şirketlerin kıstasları değişiyor ki en önemli iki tane kıstas var benim burada size söyleyebileceğim. Bir tanesi aktif büyüklük ki 2.4 milyar lira bu sene için. Bilançodaki aktif büyüklüğü 2.4 milyar liranın üzerinde olması gerekiyor halka arz edilmek istenen şirketin. Bir diğeri de ciro kıstası ki o da 1.4 milyar liranın üzerinde yıllık ciroya sahip olması lazım. O ciroyu enflasyonist ortamda pek çok firma gerçekleştirebilir ama asıl güçlük buradaki aktif büyüklük. O aktif büyüklüğe ulaşmış ya da üzerine çıkmış bir firmanın tabii ki hesap edilecek olan halka arz büyüklüğü değeri de oldukça yüksek oluyor. Siz burada minimum halka arz miktarını bile planlıyor olsanız ki %20 civarında düşünmek lazım onu. Borsada halka arzı söz konusu olan şirketin toplam halka arza isabet eden büyüklüğü inanılmaz değerlere ulaşabiliyor. Şimdi iki tane adı lazım değil halka arz var. Çok ciddi büyüklükler. Haftada bir en azından şu 4 haftadır halka arz onayı görüyoruz. Hatta 3 tane halka arza da onay verdiğini gördük Sermaye Piyasası Kurulu'nun. Bir hafta içinde halka arzına onay verilen şirketlerin toplam arz büyüklüğü 9 milyar liranın üzerine çıkmıştı. Ki bu sadece o hafta onay verilenlerdi.
8'inin de 20 milyarın üzerindeymiş.
Toplamda, evet, toplamda bakıldığında hepsine baktığınızda işte siz söylüyorsunuz 20 milyar. Bu çok ciddi bir rakam. Yani biraz daha zorlasak 1 milyar dolar demek ki bu cash, yani nakit Bir kaynak çekişi demek. Şimdi halka arz kitlesi, bugüne kadar halka arza girenler aslında büyük bir kısmı çok borsayla alakası olmayan, sadece halka arz için onun cazibesiyle hesap açıp da ona katılmak için para koyanlardı. Ama o durum biraz evvel de söyledim, değişti. Şimdi özellikle bireysel talep için ayrılan kısma bakıldığında, bireysel gerçekleşmelere bakıldığında bu dönemdeki Ocak ayından beri yapılan halka arzların çoğunda gerçekleşmelerin %50-60 civarında olduğunu görüyoruz. Yani bireysele ayırmış oldukları, bireysel talebe ayırmış oldukları kısımda gerçekleşme %60, %40'ı karşılanamıyor. Bunların çoğunu da daha çok kurumsal yatırımcıya, yani daha çoğunu fonlara verdiklerini görüyoruz halka arz edilen şirketlerin. Buradan da anlayın ki bundan sonraki halka arzlarda bireysel talep düşerek devam edebilir eğer halka arz onayları devam edecekse. Bu da hem arzların işleme açıldıktan sonraki başarısını, ki oradaki başarı kıssası halka arzı talep edenin işlem görür görmez para kazanmak, buna mani olur. Hem de tabii ki bakıldığı zaman bir sonraki stepte halka arz edilmek isteyen başka şirketlerin, iyi şirketler varsa halka arzlarına mani bir durumda yaratabilir.
Mehmet Bey, ben şunu da merak ediyorum. Son dönemde şöyle değerlendirmeler var yayınlarda. İşte Japonya'da bir şey oluyor, biz etkileniyoruz. Amerika'da bir şey oluyor, biz daha fazla geri çekiliyoruz. Ama işte dönüp bakalım, Amerika borsaları dolar bazlı şu kadar gitti. Almanya borsası bu kadar gitti. Ne bileyim Grönland'da laf attı, onların borsası bile düşmedi, bizimkisi düşüyor. Mesela siz değerlendirmeleriniz içerisinde dediniz ki sıkı para politikası uygulanıyor kalıcı fiyat istikrarı için ve yine yayın öncesinde sizle ettiğimiz sohbette yeni bir giriş yok. Borsacıların çoğu da içeride zaten dediniz. Burada bu ülkelerle borsalarımızı kıyaslarken kendi dinamiklerimize de bakmamız gerekmez mi? Yani kıyasladığımız Amerika'da enflasyon malum. Ya da yani boy ölçtürdüğümüz ülkelerle kendi durumumuza da bakmamız gerekmiyor mu? Sonuç itibariyle burası şimdi notları konuşuyoruz, not artışlarını konuşuyoruz. Hala epey bir uzağız yatırım yapılabilir seviyeye.
Zaten bir şeyi bir şeyle mukayese ediyorsan mevcutta eşit koşullar altında mısın değil misin ona bakmak gerekiyor ve koşulları da mukayese etmek gerekiyor. Şimdi Avrupa ya da Amerika'yı konuşuyorsak bunlar gelişmiş ülkeler. Biz hala gelişmekte olan ülke kategorisindeyiz.
Enflasyon dedin. Bunu hep konuşuyoruz. Dünyanın en yüksek enflasyonu bizde son 2 yılda. Hatta son 3 yılda, geçen sene de buna dahil. Adamların düşürmeye çalıştığı enflasyon %4'ler seviyesinde. Amerika için konuşuyorum. Avrupa için daha da aşağıda ki resesyondalar. Resesyonist ortamda en çok korktukları şey de bir de deflasyon. Yani tam tersi fiyatların aşağı gelmesi endişesi. Hoş şimdi o öyle bir endişe kalmadı. Bugünün yine haberi. Özellikle Almanya'da artan fiyatlardan tüketici şikayetçi. Ama artan fiyatlar dediğin rafta değişen fiyatlar %1 falan. Daha fazla değil son bir yılda. Realitesi de bu gerçekten. Yani seyahat edenler biliyor Avrupa'ya. Yani geçen sene gördüğüm fiyatlarla bu sene rafta gördüklerin çok değişmiyor euro bazında.
Sent oynuyordur belki.
Ve genelde sent oynuyor. Şimdi onlar bunu sorun olarak konuşuyorken bizim kendi yaşadığımız sorunlara bakıldığında çok çok ötesinde. Ama bir şey söyleyebilirim. Burada çok fazla laf oyunu oluyor. Özellikle piyasalara ve ekonomiye dair. Son dönemde özellikle iletişimin daha da artmasıyla pandemi sonrası sosyal mecrayı çok kullanır olduk. Sürekli olarak Amerika'ya dair Fed'in ya da Fed guvernörlerinin açıklamalarını Twitter dahil her yerde görebilirsin. Sürekli her gün ama bir açıklama bombardımanı var. Çünkü algı yönetimiyle de ekonomiye bakış, ekonomide fiyat istikrarı, keza varlık fiyatlarındaki fiyat yönlendirmeleri sağlanıyor. Algı yönetimi önemli ama yetmez. Asıl olan şey para. Biraz evvel konuştuk. Şimdi bu ülkelerde söylenen en büyük yalan şu bence, sürekli basılan para. Bunu son dönemde Avrupa Birliği içinde ECB de yapıyor. Çünkü resesyondan başka türlü çıkma şansın yok. En nihayetinde parayı olabildiğince gevşek tutup, sözüm ona sıkı para politikası uygulanıyor. Senin talebi bir şekilde canlı tutup bu resesyonist ortamın önüne geçip üretimi daha yüksek hale çıkarman gerekiyor. Yoksa şu an Avrupa'da otomobil endüstrisinin yaşadığı türden sıkıntıları pek çok endüstri yaşıyor hale gelecek ki başladı da yaşamaya. Keza Amerika'da ekonomi oldukça canlı ama bu canlılığı yerinde tutan şey sürekli olarak basılan dolar. Bunu hep her yayında da anlatıyorum. Zaten yine günün haberi asparagas değil bu ama magazin haber olarak bu sabah kardeşimiz niteledi bizim kendi toplantımızda. Bence çok magazinel değil, realitesi var. Bu hep söyleniyor ama kimse Amerika'nın içinden bunu dile getirmemişti. Elon Musk'ın bugünkü haberi, yani biz böyle devam edersek batarız diyor. Amerika için kestirmeden söylenecek en önemli şey. Çünkü evet, borç arttıkça siz ona uygun karşılık, yani para karşılığı yaratmanız lazım.
Borçluluktan ötürü diyor değil mi?
Borcunuz yükseldikçe siz para basıyorsunuz.
Sürekli doları körüklersen tabii ki Amerikan borsaları ha babam yukarı gider. Para çoksa yukarı gider. O parayı bir yere yatırman lazım. Çünkü o parayı varlık fiyatlarına çeviremezsen, tüketime yönlendirirsen işte o zaman neyi yaşarlar biliyor musun? Bizdeki yaşanmış olan enflasyon oranlarını. Yaptıkları şey, bizden farklı yaptıkları şey bu. Biz bunu beceremiyoruz. Bizde varlık fiyatları öyle artmıyor. İşte bizim borsamız parayı biraz sıkılaştırdığın zaman pay alımı kesildiği için, paradan pay alımı kesildiği için bir de dışarıdan da para gelmediği bir anda sürünmeye başlıyor. Onlardaysa özellikle varlık fiyatlamalarında fonlar çok etkin olduğu için ama yıllardan beri neredeyse 45 yılı aşkın bir süredir daha etkin bir şekilde fon yönetimi, yönetilen ve yönlendirilen fonların piyasaya akışı sağlandığı için o paradan muhakkak ki varlık fiyatlarının ve özellikle de borsada oluşan varlık fiyatlarının pay alması sağlanıyor. Geçtim onu. Şu sıralar onu hep söylüyorum, sizin yayınlarınızda da dile getiriyorum. Ben ona şey diyorum, havaya sıkılmış bir ürün, kripto paralar. Kripto paralar da nasibini alıyor. Şimdiye kadar seçim öncesi Trump'ın ve Elon Musk'ın söylemleri, sonrasında yine Trump'ın ki kendi adına adam token çıkardı. Şu an tabii en yukarıdan alan için herhalde hüsrandır çünkü 15 dolarlarda işlem görüyor. Ama düşününüz ki bir varlık yaratıyorsunuz, bir yazılım unsuru yaratıyorsunuz. Bunu da varlık olarak ortaya koyup onu fiyatlamaya başlıyorsunuz. Sürekli olarak bu basılan dolara ya da artan borçla birlikte hesap edilen daha da yüksek dolar miktarına karşılık yaratma telaşı var. Ama bunun en büyük manipülatörü olan Elon Musk bile dün bu borçlanmayla Amerika'nın tasarruf etmezse, harcamaların bir kısmından vazgeçmezse batmaya doğru sürükleneceğini açıkladı. Bizdeki seyirle dışarıdaki seyirde mukayese edilecek en önemli unsurlardan bir tanesi bu. Burada anlatmaya çalıştığım şey şu. Dolar ya da euro, bunlar bakıldığı zaman rezerv para hüviyetinde. Sizin paranız ise size bir takım rahatlamalar sağlayabilir. Ülkenin parası rezerv para olmadığı takdirde enflasyon ne kadar yüksek olursa olsun ilave politikalarla siz onu idare edebilirsiniz. Ama onları bizden farklı kılan şey paralarının satın alma gücü. Bu şekilde enflasyonu daha aşağıda tutabiliyorlar. Çünkü bastıkları parayla dünyanın her yerinden her şeyi satın alıp fiyatları bir noktada tutabiliyorlar. Özellikle tüketim mallarını. Sizin yapamadığınız şey bu. Enflasyonlar arası fark bu. Dolayısıyla o enflasyona uygun faiz oranları arasındaki fark bu. Tabii ki borsaların akışı da buna göre farklılaşıyor.
Şimdi siz derken baktım da bu Trump'ın coin'i sent düzeyine inmiş ya. 0004 olmuş. 71 dolarları görmemiş miydi?
Birkaç tane Trump var ama.
Öyle mi?
Evet, iki tanesi başarısız olmuştu. Birkaç tanesi var. O sebeple de en son çıkarmış olduğu Coin 15.55'ti bugün.
Yanlış baktım o zaman.
Ama 70'leri gördü.
Yine düşmüş.
70'ten alan için facia tabii.
Evet, 15.95'miş.
70'ten alan için facia. Bir de şöyle bakmak lazım. Neticede Amerika'nın başkanısınız. Yarın öbür gün bu başkanlık el değiştirecek. Ben şimdiden şöyle görüyorum. O iş bittiği zaman herhalde sıfırlanacak değeri. Şey gibi bu, bizde varantlar işlem görüyor ya, varantın vadesi yaklaştığında değeri sıfırlanıyor. Sonra insanlar diyor ki ya ben para kaybettim. Varant bir opsiyon. Trump'ın coin'i de bence vadesi dolduğunda sıfırlayacak bir opsiyon gibi duruyor. Ama tabii insanoğlu çok seviyor hızlı para kazanmayı ve kumar oynamayı. Kriptolarda da çok sağlam kumar var. Yani bakıldığında Türk halkı özellikle ikinci sıradaydı kriptolarda işlem yapanlar açısından.
Galiba 26 milyon yatırımcı vardı galiba.
Türkiye'de kumar yasak biliyorsun. Evet, kumarı Türk halkı belli ki daha çok kripto tarafta oynuyor.
Bir Fed'in Powell'ın mesajları vardı. Hazır ilintili olarak ona da bakalım isterseniz.
Olur.
Yavaş yavaş beklentileri yukarı mı çekmeye çalışıyor Amerika enflasyonda? 2 idi. 2 olmuyor. 2.9 şimdi.
Ya onlar şimdi bak, bu açıklama yapanlar istediğini söylesin.
Ne yapacaklar?
Şu an Amerika'yı kim yönetiyor? Trump yönetiyor. Onlar istediğini söylesin. Yakında şöyle bir tartışma görebiliriz. Trump, Fed'e ki Amerika'da böyle bir şey mümkün değil diyoruz değil mi? Geçmişte olmuştu ama Fed'e şöyle bir emir verebilir. Faizi düşürün diyebilir bunu. Ben bunu görürsem hiç şaşırmayacağım. Zaten söyledi adam, dedi ki bu faizin düşmesi gerekiyor. Şimdi tabii mantık olarak ekonomiyi takip edenler de bu borçluluk oranında borçlanmanın da sürekliliği esas ya. Şimdi bak, hiçbir ülke borç dediğin şey borçlanıyorsun. Bir takım bonolar ki bizde Eurobond dahil yabancı paraya da base edilmiş, temel edilmiş borçlanma araçları var. Sen bunu sonsuz süreyle yapmıyorsun. Borcun bir vadesi var. Vadesi dolduğu zaman ana para artı faizi ödemek zorundasın. Şimdi hiçbir ülke tutup da o parayı ödemiyor. Ne yapıyor? Roll etmek diyorlar. Yani borcu borçla yeniden çevirmek. Yeniden borçlanmaya çıkıyorsun ve daha fazla miktarda borçlanarak. Biz de öyle yapıyoruz. Amerika da öyle yapıyor. Şimdi burada ihtiyaç duyduğun şey şu. O alacaklı olanlar ya da ilaveten sana borç vermek isteyenleri bulman lazım. Alacaklı olan sana tekrar o alacağı parayı geri verip de almadan tekrar borçlanmak isteyecek mi?
Almadan.
Bunun için ne arar? Borcu verecek olan cazip faiz, cazip vade, cazip para birimi arar. Şimdiye kadar Amerika bunu başardı ama Amerika bunu ıskalayabilir. Şimdi bak, bunu Amerika'da kimse söylemiyor ama benim gördüğüm son, yani moratoryuma kadar gidersin.
Iskalarsa ne olur mesela?
Adam aslında onu söylemeye çalışıyor. Çok fantastik şu an. Fantazi gibi duruyor ya. Ama gün gelir o fantazi gerçek olur. Şöyle bakmak lazım. Yine senin programındaydı galiba. Amerika'nın geçmişteki borç yapısına bakıldığında borcun en büyük aktörlerinden bir tanesi Avrupa, Japonya, bunlar klasik. Onlar müttefik ve Amerika ile ticaret yapmak için borç vermek zorundalar. Çin'di karşı kutupta yer alan. Çin'in Amerikan hazine bonolarındaki pozisyonu sıfırlandı. Neredeyse yok seviyesinde, hiç yani. Onu sıfırlarken de ne yaptı? Sürekli fazla veren bir ülke için ticaretinde altına yöneldi. İkinci yılı herhalde, ikinci zafer yılı. Geçen gün yine ona ilişkin bir haber okudum. Çin altın almaya devam ediyor. Dünyanın en çok altın talep eden iki ülkesi var. Biri Hindistan, öbürü kim? Türkiye. Biziz yani. Üçüncü sıraya Çin yerleşti. Bu hızla giderse Çin bu iki ülkeyi de geçebilir. Tabii ki biraz da geleneksellik de var altına talepte. Özellikle Hindistan'da, sonrasında da Türkiye'de. Düşünsene, takı için biz ne kullanıyoruz? Altın kullanıyorduk. Şu an ne kadar kullanıyor onun da istatistiğini <laughs> çıkarmak lazım. Çünkü bu gelmiş olan fiyatlarla. Şimdi Çin çekildiyse borç vermekten Amerika'ya, Amerika'ya bundan sonra kim borç verecek? Avrupa resesyonda, fazla veremiyor. Dış ticaret açığı oluşmaya başladı Avrupalı ülkelerde, Almanya, Fransa dahil olmak üzere. Şimdi fazlan yoksa senin, veremiyorsan, tasarruf edecek paran yoksa gidip Amerika'ya borç veremezsin. İngiltere benzer bir durumda. Japonya hala fazla veriyor ama ne kadar fazla veriyor olabilir ki? Bu durumda her vadede Amerika bu borçları nasıl çeviriyor? Daha çok içeriden. İçerideki kurumlardan. İçerideki kurumları kim beslemek zorunda? Fed. Eğer parayı doğru yönetir, para piyasası araçlarını kullanır, oradaki parayı çekip burada fonlama yapacak olanlara verirse sorun yok. Ama verememeye başladığında ne yapıyor? Para basmaya devam ediyor. Yani işin matematiği böyle çalışıyor.
4 dakikam var, 2 sorum var. Kısa bir altını sorayım.
Buyurun.
Bu alımlar etkilemeye devam edecek mi?
3000 dolar konuşmuştuk seninle. Çabuk olur. Hatta daha yukarısını bekliyorum ben. 3200 dolar gibi bir hedefim var bu sene ama belli olmaz, aşılabilir de yaşanacaklarla doğru orantılı. Ama tutup da Ukrayna'da bir barış gerçekten neticelenirse, bunu hep konuşuyoruz, bir türlü olmuyor. Ha bundan etkilenir altın, o zaman 3000 dolara bu sene için set çekeriz. Ama bu haliyle devam eder ve ilaveten gerilimler yaşarsak dünyada, o vakit 3000 doların üstündeki seviyeleri de görürüz.
Hemen 100 şirkete bakalım bir de. Şimdi borsada sıkışıklık var diyoruz. 2-3 tane şirket var. Onlar sene başından itibaren dolar bazlı %8-10 civarı getiri sağlamış. Turkcell, Aselsan ve Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları geçen sene bayağı bir üzmüştü yatırımcısını. Bu şirketler adına ne dersiniz?
Hala bir yatırımcısını üzüyor. Şimdi o yılbaşında alırsan alana para kazandırıyor ama geçmişten taşıyana Türk Hava Yolları'nın kazandırdığı bir para yok.
Keza Turkcell'de de yok ama Aselsan düzenli olarak bak para kazandırmıştır. Çok yavaş, çok ağır kanlı. Bu programda konuşmuştuk. Türkiye'nin en iyi teknoloji, aynı zamanda savunma sanayi şirketi, hatta KATSA koşulları altında büyümeye de devam edecektir Aselsan. Türk Hava Yolları neticede şimdiye kadar hep işini büyüttü pandemi sonrası ama havayolu taşımacılığında riskler bir müddet sonra taşınan yolcu sayısının azalmasıyla oluşmaya başlıyor. Şu ana kadar öyle bir şey yaşamadı. Ben kısa dönemde yaşayacağını da zannetmiyorum ama en azından 330 liradan alan için bir umut var. Tekrar o fiyatlar test edilebilir. Yani Turkcell ve Türk Telekom'u telekomünikasyonda ayrı tutuyorum. Telekomünikasyon değişik bir konu. Neredeyse tekel konumunda iş yapıyor gibisiniz. Tabii ki fiyatlamaya bağlı ama bu sene artan fiyatlarla karlarını da artırırlar diye düşünüyorum. Onlarda da yine 2025 yılında yatırımcıyı mutlu etme potansiyeli var.
Mesela Aselsan 81 liranın altına inmiş. 89 lirayı görmüştü. Buralar fırsat.
Düşüşleri almak için fırsat. Evet.
Bu peki karlılığı nasıl gelir? Bilançosu nasıl gelir?
Sermaye karlılığı öyle deli gibi büyümüyor ama ciro düzenli büyüyor. Backlog'unda çok iş var. Bu işlerden hak edişlerini aldığı bir dönemde o karlılık o vakit çok artacak. Bu sene beklendiği ölçüde seyirle bu fiyatlara geldik. Ama muhtemelen bu yıl verilen hedefler 100 liranın üzerinde artık Aselsan için. Öyle fiyatları görme olasılığımız olur diye düşünüyorum. Yani o raporları çok da yabana atmıyorum.
Evet, Aselsan 80 liranın civarında bir fiyatlama gösteriyor. 89 lira 65 kuruştan düşüş başlamış. Son 3 aylık performans buna işaret ediyor. Ekranlara geliyor. Mehmet Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli görüşleriniz için sağ olunuz. Mehmet Aşçıoğlu bizlerle birlikteydi. Piyasaları ve ekonomide öne çıkan başlıkları yorumladık. Böylece süremizin de sonuna geldik. Görüşünceye dek hoşça kalın.